Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sistemlerinizi inceliyorum serisinin yedinci videosuyla sizlerle devam edeceğiz. Bu seri gerçekten kanalda çok sevildi. Sizler tarafından bayağı bir geri bildirim aldık. Mail üzerinden de sürekli yeni yeni sistemler geliyor. Ee, harici olarak da ben de çok keyif alıyorum bu içerikten gerçekten. Zaten siz de sürekli hemen hemen her videomun altına yazıyorsunuz sistem inceleme videosu ne zaman diye. Şu sıralar bir taşınma muhabbeti oldu. Biraz ara açıldı. iki ay önce atmıştım en sonki sistem inceleme videosunu ama e, bundan sonra yardıracağız abi, düzenli olarak belli aralıklarla böyle sistem inceleme serisini atacağım. Zaten sürekli mailime sizlerden sistem geliyor. E, takip etmesi de zor oluyor açıkçası. Bir de zaten sistem seçmesi de çok zor. Ben mailde eşit ve adaletli olması için bir arkadaşımdan istiyorum. O da böyle video için incelemeye değer sistemleri topluyor, derliyor. Biz de inceliyoruz. Çok fazla uzatmadan sizlerle beraber geçelim. Evet, şu anda klasörümüz bu şekilde arkadaşlar. yirmi beş adet sistemimiz var. Çok fazla uzatmadan birinci sistemle başlayalım. Evet, bu kasada sadece kasa fotoğrafı görüyoruz bu arada. Kasa ama bayağı bir özelleştirilmiş. Burada bir ömürcek var. Burada bir fotoğraf var sanıyorum. Tam seçemedim ama. Ha tamam, seçtim şimdi. Bak, kız arkadaşıyla fotoğrafını koymuş bu arkadaş. Çok güzel. Bayağı bir değer katmış açıkçası bu fotoğraf. Ekran kartı tutacağı var. Aslında bu sistem için ekran kartı tutacağı biraz gereksiz. Çünkü ekran kartı çok ağır bir ekran kartına benzemiyor. Ki zaten sadece sekiz kanallık bir güç girişi var. Hani sekiz artı sekiz olsa mesela biraz daha o kablolar ağırlık yapıyor. Gerek olmuyor ama yine de dediğim gibi aksesuar kullanmak istemiş. Burada bir Batman'imiz var. Harici olarak şöyle kasaya baktığım zaman sıvı soğutma görüyorum. M S I'nin bir sıvı soğutması. Sanıyorum iki yüz kırk milimetre, gayet güzel. Razer'ın stickerları var. on numara bir sistem açıkçası. Bu arada şurada da monitörün şeyi var. Monitör standıyla sanıyorum tutturmuş ama bilemiyorum. Bir sonraki sisteme geçtiğimiz zaman burada bayağı akvaryumlu falan böyle balıklı malıklı bir sistem görüyoruz. İkinci bir monitör yok sanıyorum. Tek monitör, onun da dik kullanıyor. Şaşırtıcı gerçekten. Unreal Engine var bu arkadaşta. Böyle bir programlara direkt bakayım. Farklı bir setup yapmış. Şurada saatimiz var. Hoparlör sanıyorum bu zaten. Klavyemiz, mouse'umuz zaten kırmızı ambiyanslı. Kasamız da o şekilde. Kasada yine sanıyorum bir iki yüz kırk milimetre bir sıvı soğutma var. Bu akvaryum muhabbeti farklı bir hava katmış. Bak bu akvaryumun içindeki yosunlar, o yeşillik falan. Burada da bir Star Wars'un bir şey var, tablosu var sanıyorum. Yani farklı bir sistem. Gerçekten çok farklı bir hava katmış şu akvaryum muhabbeti. Bir de iki tane akvaryum var abi. Şurada da var bir tane. Ama içinde de balıklar var. Ha bak, bak balık buradaymış. Balık göremedim mi? Şurada da var. Şurada daha sanıyorum daha büyük bir balık var. Valla akvaryumlar bu arada çok iyi. Benim de ilgim var ya. Hani böyle imkanım olsa gerçekten devasa bir akvaryum yapmayı isterdim. Hani içinde böyle çeşit çeşit balıklar olsun. Bir de şey var mesela, böyle vatoz balığı var. Cama yapışıyor böyle, hem akvaryumu temizliyor hem de çok güzel bir balık. Ya da böyle kuyruğu büyük olan balıklar var ya, böyle sanat eseri gibi. Gerçekten izlemesi e, keyif veriyor, huzur buluyorsun. Böyle bir akvaryum yapmayı ben de isterdim. Diğer bir setup'a geçtiğimiz zaman evet, burada böyle e, tavanı pamukla kaplamış sanki, böyle bulut havası vermiş gibi. Bu zaten tanıdığımız bir abimizin setup'ı, Emre abinin. Şuraya bir televizyon koymuş.
Çok iyi. Yan monitörümüz var. Yan monitörün böyle oval tarzı olması bence çok şey değil. Bilmiyorum, o çok olmamış. Curved bir monitör kullanması yan monitör için bence çok iyi mi bilemiyorum. Hani kendimden şöyle bir hayal edeyim. Aslında kullanılabilir ya. Ben sadece biraz daha hani dik monitör, düz monitör daha iyi durur diye dedim. Harici olaraktan kameramız var. Klavyemiz var. Mouse'umuz zaten bu hafif oyuncu mouse'larından. Kasada çok R G B yok. Bak o dikkatimi çekti. Bir sıvı soğutmamız var. Kırmızı bir de genel olarak ambiyansımız var. Gri bir duvar var. Aa, güzel bir setup yapmış. Masa falan o biçim. Benim hoşuma gitti bu arada ya. Hani genel olarak ambiyans falan çok iyi. Ekipmanların birbiriyle uyumu bak. Arada bir beyaz motifler var zaten ekipmanlarda. Onlar da birbirini tamamlamış. Gayet güzel. Umarım güzel vakit geçiriyorsundur abicim burada. Devam edelim. Ee, evet burada da mezarlık gibi bir sistem görüyoruz. Laptop bir setup'ımız var burada. Monitörümüz var. Ondan sonra ee, prizlerimiz var burada. Ekipmanlar falan hani standart, çok üst düzey bir şey değil ama bu mobilya gerçekten bir farklı duruyor. Dediğim gibi mezarlığa biraz andırıyor. Yani farklı durmuş açıkçası. Bu eskitme şeyi falan bak, rengi falan çok iyi. Sandalyeyle de beraber mobilya çok iyi uymuş. Ama sistem için aynı şeyleri söyleyemiyoruz. Sistem yani standart bildiğimiz sistemlerden. Evet, bir sonraki sisteme geçtiğimiz zaman burada Halflex gibi bir mousepad bizleri karşılıyor. Kasamız aşağıda. Masamız normal standart. Hani Trendyol'da satılan bir masa, biliyorum bu masayı. Galatasaraylı bir arkadaşımız sanıyorum. Ee, ekipmanlarımız klavye, mouse olmak üzere beyaz. Ee, kulaklık bilmiyorum, bu kulaklığı çok hakim değilim. Daha önce kullanmadım, görmedim de. Monitörler zaten o biçim. Bu arkadaş muhtemelen tasarımcı bir arkadaş. Zaten burada da bir model açık. Modelleme işleri falan bayağı iyi yani. Haricinde sade şık bir setup olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki sisteme geçtiğimiz zaman yeşil ambiyanslarla donatılmış bir sistem görüyoruz. Arkadaki ışığımız, aydınlatmamız yeşil ve yeşil ledlerle donatmış. Ama bu ledlerin ben açıkta durmasına biraz karşıyım. Çok hoşuma gitmiyor benim. Hani ledleri gizlemek böyle daha iyi olabilirdi. Ambiyans açısından söylüyorum. Yani ledlerin direkt açıkta durmasını ben çok sevmiyorum. Hani böyle ledleri gizlersin. O bir yere ışığını verir. Işığını görürsün sen. O öyle seviyorum. Onun haricinde laptop bir setup. Yine burada aksesuar ürünlerimiz var. Ortalık biraz dağınık. Hani biraz daha derleyip toparlaymışsın daha güzel olurmuş. Hani şu an neyi yorumlayacağımı bilemedim. Şurada mesela eski bir arabamız var koleksiyonluk. Tekeri yok bu arada. Öndeki tekeri. Bu ne ya? Stres çarkına benzettim. Aa dur, geçtik. Bu stres çarkına benzettim onu ama kestiremiyorum, emin değilim. İşte oyuncaklar falan var burada. R G B'lerin kumandalı var. Kumandaları var muhtemelen. Bant var bir tane, izola bant. Burada yine arabalarımız var. Evet ya bak şurada da creeper var bir tane küçük. Ne pig zombi var ya, domuz zombi ondan var. Domuz kafası. Şunu tam kestiremedim. Minecraft'la alakalı da figürlerimiz var. Gayet güzel. Farklı fotoğrafını da indirmişiz zaten. Aa bak burada Star Wars'un da şeyi var. Bunu bir önceki sistem inceleme videosunda da görmüştük. Bu hareket ediyor. Bunu biliyorum. Bunun bir tezgahına düşmüştüm daha önceden çünkü. Burada da küçük Hot Wheels'larımız var sanıyorum. Hot Wheels. Hot Wheels. Doğru telaffuz ettim sanıyorum. Ee, düşüncelerim, yorumlarım bu şekilde. Bir sonraki sisteme geçtiğimiz zaman aa bak loş bir ortam var. Kasamız bak zaten küçük bir kasa. Burada animeli falan bir şey var. Simidin üstüne oturmuş bir anime kızı var.
Ee, bak şurada T N T şeyiyle ekran kartını tutturmuş. Şu ekran kartı da bu arada sağlam bir şey ha. Sağlam bir setup. Loş bir ışığımız var. Mikrofonumuz burada. En önceki klavyesini buraya koymuş. Standıyla beraber. Bak çok güzel şeyler bunlar. Masamız zaten o biçim. Bu ne usta? Çorabını da alsaydın keşke buradan ya. Çorap mı bu ama? Yok şey. Şu kola takılıyor sanıyorum. Kola takılan bir şey. İsmini bilmiyorum ama. Ondan sonra kulaklıkları falan burada. Klavyesi bak tam böyle yazı yazmaya meyilli bir klavye. Ondan sonra bir gamepad'imiz var burada. Mouse'umuz Razer. Bir tane oyuncu koltuğumuz ve loş sarı bir ışık. Şuraya da bak duvara da güzel bir şey yapmış. Bu da bir şıklık katmış mekana. Kasa da çok iyi. Kasa minimal ve bir o kadar da güçlü bir kasa. Yani kasa böyle çok büyük değil. Yani iki yüz kırk milimetre sıvı soğutmasından tut ekran kartına kadar zaten profesyonel bir kasa olduğu belli. Monitörümüz o biçim. Mousepad'de Valorant mı? Yok değil. Valorant olsaydı bir puan kırmıştım bu arada. Harici olarak şurada bir kablosuz şarj standımız var sanıyorum. Ee, şurada da bir figürümüz var. Evet, bu sistemde böyle gayet güzel, şık. Burada çok farklı bir sistem var. Yani PlayStation dört mü üç mü? üç sanıyorum bu ya. Yok ya dört. dört dört üçün farklı, tasarımı farklıydı. Doğru, karıştırdım. Adam yoğurt kapağından şu ortadaki neyi seçemedim. Neyden bulduğunu parçayı bilemedim ama direksiyon seti yapmış. Videoyu izlemiş. Ondan sonra çekip atmış. Burada televizyon var. Yan monitör niyetini kullandı ve arkadaş Zula, Meta ve Minecraft oynuyor. Evet. Aydınlatmamız falan muçum. Yani şu gerçekten bir yaratıcılığın simgesi olduğunu düşünüyorum ben. Bu arkadaştan bir ışık var. Kesinlikle harcanıyorsun dostum diyeceğim o. Sonraki sisteme geçtiğimiz zaman yine minimal bir sistem var ve e, bak direkt bir şey dikkatimi çekti. Sizin de çekti mi? Dikkatinizi çeken şeyi yorumlarda yazın bu sistemde. Bak mouse solda. Normalde hep sağda kullanırız ama bunda solda ve sol el için sanıyorum uygun olan bir... Yo gerçi sağ el için uygun bir mouse bu. Sol el için değil. Niye solda kullanıyorsun anlamadım. Ya bazıları mesela sol elle mouse kullanıyor. Ben hayatta bir iki tane gördüm. Lisede bir hocam vardı benim, bilgisayar hocası. O adam mesela sol elle kullanıyordu mouse. Şok oluyordum. Hani bu adam nasıl kullanabiliyor falan tarzında. İlginç gerçekten. Onun dışında zaten zibilyon tane program var. Yani bu adam bir şeylerle uğraşıyor yani bilgisayarda belli ki. Bunun dışında ekipmanları gayet güzel. Hani birbiriyle uyumu var. Hepsi siyah renkli. Ondan sonra yine arabalar var sanıyorum, bu da Hot Wheels. E, harici olarak kasamız aşağıda, koltuğumuz var. Gayet güzel ve şık olduğunu tekrardan belirtmek isterim. Diğer bir setup'a geçtiğimiz zaman yine farklı bir ortam yapmış bu arkadaş kendine. Hani mor ışıklar baskın burada. Ne ekipmanların bak bir uyumu var. Hani SteelSeries mousepad, SteelSeries mouse. Ondan sonra bakıyorum şöyle. Logitech'in de bir hoparlörü burada bizleri karşılıyor. Kasaya baktığımız zaman yine kasanın içinde de bir takım figürler var. Şurada bir sticker'ımız var. Clash Royale'deki goleme benziyor. Tam seçemedim ama neyin sticker olduğunu. iki yüz kırk milimetrelik sıvı soğutmamız var. Bu değil de Bu neyin ışığı lan, seçemedim ben. Oğlum RAM'ler burada. RAM'lerin ışığı değil. Ney bu? Valla seçemedim ha. Bir, bir garip oldu, bilmiyorum. Şurada G L H F şeyimiz var. Sticker'ımız var. Masaüstümüz o şekilde. Oyunlarına bakalım. Şöyle G T A beşimiz var. P U B G Mobile var. Call of Duty var. Red Dead Redemption iki, Son of the Forest, P U B G, E T S. Ya güncel oyunların hemen hemen birçoğu var. Gördüğüm kadarıyla yani güncel dediğim oyunlar aslında bayağı yıllandı da yine aktif oynanan oyunları diyelim, daha doğru olur. Duvar kağıdımız o biçim. Yani güzel, gayet şık bir setup yani. Burada şöyle bir bakayım, eleştirebileceğim bir şey var mı? Yok, her şey göze uygun, nizama uygun. on numara bir sistem. Ha bak. Ya abi şu sistemlerde yeşillik kullanınca benim çok hoşuma gidiyor. Gerçekten şahane bir sistem oluyor. Yani şu yeşil şeyler var ya, böyle yapraktır, ottur, efendime söyleyeyim sarmaşıktır falan. Muazzam bir hava katıyor. Yani böyle başımın ağrısı gidiyormuş gibi hissediyorum ben burada ya. Öyle bir şey var. Zaten yeşilde bir formülamız var burada. Şurada yine belli başlı bir tablomuz var. Iron Man'in tablo üçlemesi var. Çok iyi. Masaüstümüz o biçim. Bir de bak ekipmanlarda R G B yok. Bu da bir farklılık katmış sisteme. Daha çok kırmızı bak baskın. Kasada kırmızı. Koltuk kırmızı. Bu mousepad kırmızı. Ya bak ben böyle adamlara gerçekten saygı duyuyorum. Niye? Çünkü belli bir şey imajı var. Belli bir şeyi var. Karakteri var. Oturmuş yani o karakter. Yani ne sevdiğini biliyor. Bak wallpaper'ındaki o kırmızı ambiyansa falan gerçekten çok iyi. Çok hoşuma gitti. Masa da bir o kadar hoş duruyor gerçekten. Umarım güzel vakit geçiriyorsundur bu setup'ta. <clears throat> Abi karmaşık bir setup ya. Yani bu şöyle karmaşık. Sistem tarafı karmaşık. Ama şuradaki köşe gerçekten takdire şayan bir durum. Gerçekten çok güzel. Yani Mustafa Kemal Atatürk için böyle bir köşe hazırlaman, onun fotoğraflarının olduğu böyle bir tablolarla köşe yapman gerçekten çok güzel. Burada da zaten var. Başta da var. Adolf Hitler Kavgam kitabında başa koymuş bu arkadaş. Çok güzel, çok hoş. Gerçekten takdir ettim seni. Ama şu kitapların üstüne kasa koyma muhabbeti. Bir de kasa yamuk duruyor. Harici olaraktan şu mousepad'i öyle yamuk koyuşun. Bilmiyorum, benim gibi böyle düzen hastaları varsa ya, ben çok ileri seviye bir düzen hastası değilim ama ben bile rahatsız oldum yani buradan. Yani mikrofonun güzel, yine farklı bir hava katmış. Şu monitörün mesela çok saçma bir yerde duruyor. Abi şunu biraz çekersin, hani tam böyle geçişi hizalarsın, anlatabiliyor muyum? Yani o monitör orada, öbürü orada, kasa orada düşmüş gibi sanki. Mousepad yamuk duruyor falan. Benim düşüncem bu şekilde bu setup'la ilgili. Bir sonraki setup'a geçtiğimiz zaman Windows on birin standart wallpaper'ını bir değiştirmiş bu arkadaş. Yani değişini kullanıyor. E, harici olarak yorumlayacağım çok bir şey yok. Hani ekipmanları falan tam seçilmiyor. Yani mor bir ambiyans yapmış klavyeye. Mouse'umuz yeşil falan o biçim. Bir sonraki sisteme geçtiğimiz zaman laptop bir setup görüyoruz. Yine bu da alışık olduğumuz sistemlerden biri. Harici bir monitör alıp sanki masaüstü setup'ı kuruyormuş gibi yine klavye mouse'la destekleyip laptop setup kurmak alışık olduğumuz şeylerden bir tanesi. Masa örtüsü yalnız çok iyi, dantelli. Çok hoşuma gitti. Gerçekten Türk kültürünü yansıtan bir setup olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki sisteme geçtiğimiz zaman yine klasik sistemlerden bir tanesi çift monitör setup.
E, kasada standart, hani ekstra bir şey yaptığını söyleyemem bu arkadaşın. Sadece masanın yanında böyle R G B L E D koymuş. Ama R G B L E D'in ben dediğim gibi görünürde olmasını çok sevmiyorum. Bak sadece şu masanın arkasında koysa mesela şu öndekileri silsek, tamam mı? Şu önde duranları, direkt L E D'leri gördüğümüz tarafı silsek, şu masanın arkasında duranlar okey benim için. Benim tam da anlatmak istediğim olay bu. Bak çok güzel bir örnek oldu bu. Şu öndekiler bozmuş işi. Öndekiler olmasaymış sadece şu arka aydınlatma çok daha güzel olurmuş. Onu söyleyeyim. Evet, burada Supra'lı wallpaper olan bir setup görüyoruz. PlayStation beşimiz var. Beyaz bir klavyemiz var. Siyah mouse ve mousepad'imiz var. Aynı zamanda kulaklık ve kasamız da siyah. Mavi bir ambiyans şu anda baskın gözüküyor. Ve çok sade, çok şık bir setup olduğunu söyleyebilirim. Monitörümüz de gayet şık. Harici olaraktan da bir sonraki setup'a geçiyorum. Burada Ronaldo sanıyorum bu ya. Beşiktaş diyecektim de bu Ronaldo sanıyorum. Çok seçilmiyor ama. E, yazılım çalışan bir kardeşimiz var. Bayağı böyle not mod falan almış. Hani e, normal ortalama bir laptop, hatta ortalama da değil, bayağı Intel Pentium sanıyorum. Bayağı kötü bir laptopla yazılım çalışıyor. Kendini geliştirmeye çalışıyor. Umarım güzel yerlere gelirsin kardeşim. Bu sanıyorum mailde oyun oynamadığını belirtmişti. Ben öyle görmüştüm. Ee, kendini geliştirmeye çalışıyor. Şöyle bir koda bakalım. C Sharp çalışıyor şu anda anladığım kadarıyla. Console write falan. Yani evet, yazılım hayatında sana başarılar diliyoruz dostum. Bir sonraki sisteme geçtiğimiz zaman burada monitör standlarımızla beraber monitörlerimizi koymuş. Monitörler çok yukarıda. Keşke biraz aşağı indirseydin ama monitör standı da kullandığın için değil mi, böyle tam simetrik olması için mecbur havada kullanıyorsun. O mesela şöyle bakmak boyunu ağrıtır uzun bir süre bilgisayara. Harici olarak monitör standını keşke bir monitörde kullanmasaymışsın. Mesela yan monitörde kullansaydın daha iyi olabilirdi yani diğer monitörün ayaklarıyla beraber. Bilmiyorum, daha belki daha hoş bir görüntü de çıkar ortaya. Harici olarak genelde gri baskınımız var. Gri renk baskın masa ve duvar olmak üzere. Ee, kasamız iki yüz kırk milimetre sıvı soğutmalı bir kasa. R G B renkler baskın. Mousepad standart mousepad'lere benziyor. Çok bir farkı yok anladığım kadarıyla. Beyaz bir mouse'umuz var. Siyah bir klavyemiz var. Çok e, ekipmanların birbiriyle uyduğunu söyleyemeyeceğim. Bir de burada bir kağıt havlumuz var. Her erkeğin odasında bulunması gereken bir itemlerden bir tanesi. Harici olarak öyle. Şurada da bak şeyimiz var. Kablosuz kulaklık var ve kablosuz bir şekilde şarj ediyor. Çok havalı. Bir sonraki sisteme baktığımız zaman Ferrari sticker'ını görüyoruz. Yine standart bir sistem aslında. Sadece harici olarak bak R G B mousepad'i kasanın altına koymuş. Farklı bir, bir bakış açısı bence. Bunu ilk defa görüyorum ben böyle yapan. Onun dışında mouse olanı bir tık küçük geldi bana. Ee, mouse ve klavyemiz beyaz, uyumlu, güzel. Monitörü çok havada yine bence, benim yorumum. Onun haricinde görmeye alışık olduğumuz setuplardan bir tanesi, ne yalan söyleyeyim. Farklı setupların birine bak mesela kablo düzeni güzel yapmış. Tamam mı? Hep bütün kabloları belli bir yerde toplamış. Bak hepsi bir yere gidiyor. Böyle sarmaş dolaş bir şey yok. Tam kablo görüntü kirliliği var ama yine de onu işte ayarlamış bu arkadaş elinden geldiğince. Mikrofonumuz orada, kasamız orada. Ee, Kırmızı bir L E D ambiyansımız var. Yine benzer sistemler açıkçası, daha önceden görmeye alışık olduğumuz sistemler. Evet, burada biraz daha açık renklerin baskın olduğu bir sistem görüyoruz. Ya da wallpaper'dan kaynaklı direkt öyle bir izlenim aldım ben, bilmiyorum. Çünkü kasaya baktığım zaman siyah. Sadece kasanın içindeki ışıklar beyaz, açık renkte. Klavye ve mouse'umuz siyah. Mousepad'imizde yine koyu renkler baskın. Yine açık renkler de var ama daha çok koyu renkler var. Gamepad'imiz orada. Monitörün üstündeki şu şey ben ne işe yarıyor hala çözmüş değilim. Yani ambiyans dışında acaba bir işlevi var mı onun? Açıkçası merak ediyorum. Hani yüz aydınlatma için mi kullanılıyor emin değilim ama ilginç bir item gerçekten. Ama yüz aydınlatma için kullanılıyordur muhtemelen. Çünkü hani monitörde neyi aydınlatacaksın? Zaten monitörün kendisi bir ışık. Bilmiyorum, bana öyle bir izlenim veriyor şu item mesela. Normalde ring light kullanırsın. Benim önümde mesela şu anda ring light var. Bu şekilde. Yani neyi amaçla kullandım belli benim bunun, yüzüm aydın ama bu bilmiyorum, garip duruyor. Şurada şöyle bir güzel bir yine yeşilliğimiz var. Ee, yine bir anime kızımız var. Diğer bir sisteme geçtiğimiz zaman mesela farklı bir imaj katmış bu sisteme de. Bu arada bak şu yine Ferrari. Katanalı bir hanım ablamız var wallpaper'da. Beyaz üçleme yapmış. Mousepad, mouse ve klavyeyi beyaz üçleme yapmış. Gayet güzel. Duvar böyle sanki eskitme duvar gibi duruyor. Ee, ya da özensiz duvar gibi duruyor ama ortama güzel bir hava katmış. Doğruyu söylemek gerekirse benim hoşuma gitti. Yani böyle sanki sonradan yapılmış eskitmeler oluyor ya, aynı onun gibi duruyor. Evet, burada yine Beşiktaşlı bir kardeşimizi görürüz. Ee, burada formaları çizmiş. Muhtemelen lisedeyken boş derslerde çizdi ya da dersi dinlemeyip çizdi çalışmaları buraya koymuş bu arkadaş. E, hepimiz yaptık bunu canım, biz de yaptık. Biz de araba çiziyorduk mesela. Çizmeye çalışıyorduk daha doğrusu, böyle transit falan çiziyorduk. Ondan sonra standart bir ofis kasamız var. Mikrofonumuz bak yine mikrofon farklı duruyor. Ambiyans katmış. Mouse ve klavye. Mouse yine iyi de klavye işi bozmuş ya. Bu klavyeleri ben çok sevmiyorum böyle. Harici olarak mousepad de mesela işi bozmuş. Çok dandik oldu. Apaçık bariz. Ondan sonra şu elektrikçilerin kullandığı şey. Adını bilmiyorum. Mousepad'e benziyor. Burada oyuncaklarımız var. Hoparlörümüz var. Loş bir ışığımız var. Gayet güzel şık. Biz bu sistemi inceledik sanki ya. Ya da benzerini mi acaba? Bilmiyorum ama bu da farklı bir şey. Bu laptopa ne yapmış ya bu? Lan beynim durdu bir saniye ya. Garip bir şey yapmış. Çözemedim. Bunu da siz yorumlayın arkadaşlar. Yani son sistemin yorumlaması da sizin ama bunu incelemiştik sanki biz ya. Allah Allah. Sümme haşa.